Kuşların en nadidesi, en paha biçilmezi. Nasılsın bakalım kurumsal yuvanda bugün?
Ne işin var senin burada?
E karıcığım, bir sürü çiçek gönderdim, cevap vermedin. Ben de en sonunda kendim getireyim hem görmüş olurum dedim. Hata mı ettim?
Ya şu hareketi yapma diyorum sana. Sevmiyorum diyorum. Anlamıyor musun?
Senem?
Yenge, ben de sana gelecektim.
Yenge kuş, e sen de kurumsal hayata göç etmişsin.
Hmm, öyle oldu.
Şirket aile içinden çok güzel transferler yaptı. Vallahi bravo.
Zafer, senin bu kuş takıntın nereden geliyor acaba?
Hiç sorma yengeciğim ya. Şimdi kuşlar e, gökyüzünün özgür çocukları ya.
Hı.
Özgür çocuklar beni çıldırtıyor. Senemcim de bayılıyor. Değil mi? Eş kuşum.
Çok. Çok.
Çok güzel ya. E ben gideyim de siz rahat rahat çalışın. Ha? Oh benim eş kuşuma. Çocuk da yaparmış, kariyer de yaparmış. Oh öptüm.
Görüşürüz.
Görüşürüz kuşum.
Seninle evlendiğim için çok mutluyum. Ne olur bir ömür boyu birlikte olalım kraliçe kuşum. Ne güzel yazmış değil mi? Bağlılık, monarşi ve kuş bilimi ancak bu kadar güzel harmanlanabilirdi.
Öyle.
Ha! Yakalandın. Burada öyle bir şey yazmıyordu, ben uydurdum. Seni test ettim.
Neyi test ettin yenge?
Aşkınızın gerçekliğini canım. Eğer gerçekten birbirine aşık, çiçeği burnunda evli bir çift olsaydınız... orada yazanları ezbere biliyor olurdun. Sen okumamışsın bile. Senem, sen bu adamı hiç sevmiyorsun.
Ya yenge ne alakası var onunla? Ben başka bir şey okuyordum burada. Seni dinlemedim ki ben.
Dökül artık. Senem bana her şeyi anlatabilirsin biliyorsun değil mi? Benden laf çıkmaz.
Yenge, anlatılacak bir şey yok. Tamam. Çalışmam lazım. Çok fazla işim var. Lütfen.
Hayatım ben Tuncay Koraslan'la on yıl evli kaldım. Yani mutsuz bir evliliği bir kilometre öteden tanırım. O yüzden bana anlat artık. Sen bu adama niye evet dedin ve o taksici oğlanın bu konuyla ne ilgisi var?
O gün eve gelişinden belliydi.
Ya yenge ne belliydi? Ben o defteri o gün kapatmadım mı? Sen de gördün, neler söylediğimi duydun.
Ya görmez miyiz? Bize hayatımızın şokunu yaşattı. Nasıl unuturuz o günü? Tabii.
Neyse ne. Ben Zafer'i seviyorum.
Senem, yapma ne olur. O kuşçu adım neresini seviyorsun ya?
Evet, seviyorum.
Peki Senemciğim, madem öyle diyorsun. Benim küçük bir işim vardı, onu halledeyim o zaman. Yarın görüşürüz.
Görüşürüz.
Kolay gelsin.
Sana da.
Şimdi bildiğiniz gibi ilkbahar yaz kreasyonunun fotoğraf çekimlerinin bir an önce yapılması gerekiyor. O yüzden önümüzdeki hafta cumartesi günü çekim stüdyosunun ayarlanması lazım. Cansucuğum o iş sende.
Tamam Tansel Bey.
Pelin, sen de Hakan'la konuş. Modellerin ve tasarımların görsellerini ilet. O da hazırlığını ona göre yapsın.
Tamam.
Şimdi bu konuda ben de bir fikrimi belirtmek istiyorum. Hakan Bey'in çalışmalarını inceledim. Bana kalırsa kendisi Beyoğlu'nda İstanbul fotoğrafı çekerek kariyerine devam edebilir.
Bu biraz sert oldu.
Ha. Halbuki ben uslubumu yumuşattığımı düşünüyordum.
Yengeciğim, yumuşatılmış hali bu mu?
Ee, peki o zaman şöyle söyleyeyim. Ee, Hakan Bey'in portföyü bizim hedeflerimiz ve vizyonumuzun gerisinde kalıyor.
Ee, aslında Hakan Bey yıllardır bizimle çalışıyor. Sibel Hanım da çok memnun yaptığı işlerden ama...
Bu benim fikrim.
Tabii.
Yengeciğim, biz biraz geri planda mı kalsak yorum yapmak için? Biraz erken değil mi?
Sen merak etme.
Günaydın. Ben de katılmak istedim toplantıya.
Tabii, buyurun siz böyle gelin.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ay benim için bir anda yaz kreasyonuna döndü.
Pardon, bir şey mi dediniz?
E, gitmemişsiniz, burada kalmışsınız dedim.
Evet, planlarımda değişiklik oldu ve burada kalmaya karar verdim.
E, peki siz gitmediyseniz ablam da mı gitmedi? O da mı burada?
Evet, o da vazgeçti.
Nasıl yani? Bize niye söylemedi?
Ben bir arayayım en iyisi onu.
Dur Senemciğim, niye panik yapıyorsun işte? Kalmaya karar vermiş, ne güzel gitmemişler.
Yengeciğim, ablam gitmemiş, burada ve ortalıklarda yok. Sence de biraz garip değil mi?
Senemciğim ne yengesi, yenge mi kaldı artık işte, verdik kağıtları abine, boşanıyoruz. Kurtuluyorum kendisinden.
Hayırlısıyla. Ben bir arayayım da.
Dedim sana boşuna panik yaptın diye. Sibel sürprizli kadındır. Kalmak istemiş. Kalmış.
Ay yenge hala mı aynı konu? Hay bir de yani iki saattir beş dakika beş dakika diye üçüncü kahvemi içiyorum senin yüzünden.
Ay ne var Senem, yengen için bir dördüncüyü de içiver yani. Hem kıyafetlerim gelecek, bir bakmanı istiyorum. Hah. Şoförüm arıyor.
Senin şoförün mü var?
Tamam canım, yukarıdayım. Toplantı odasına gel. Daha yeni başladı işe. Görsen nasıl güzel araba kullanıyor.
E iyi, hayırlı olsun.
Gerçi belki sen de tanıyorsundur. Ben yine de tanıştırayım. Yeni şoförüm Arda. Arda gel canım.
Arda, senin ne işin var burada?
Söyledim ya Senemciğim. Yeni şoförüm. Getir torbaları Arda'cığım. Kıyafetlerime bakayım ben de.
Bıyıklı kuş. Biricik karım nerede?
Toplantı odasındaydı en son.
Evet. E tamam, sen hiç zahmet etme boşuna, ben kendim bulurum. Sağ ol.
Arda'cığım bunları arabaya tekrar götürebilirsin. Senemciğim senin de bir ihtiyacın olursa çekinmeden arayabilirsin.
Begüm Hanım başka bir şey yoksa ben aşağıda bekleyeyim mi?
Tamam canım, tamam.
Senin ne işin var burada?
Zafer, sen bir sakin ol. Ben sana her şeyi anlatacağım, tamam mı? Yenge, Arda'yı aşağıya gönder.
Cevap versene. Ne işin var senin burada?
Sana ne? Ne işin varsa var, hesap mı vereceğim sana?
Beyler, rica ederim. Nerede olduğunuzu unutmayın. Ring değil burası. Zafer, sen önce bir kendine gel. Arda sen de aşağı in, beni orada bekle.
Senem sen benimle dalga mı geçiyorsun? Ha? Bu şirkette çalışma falan bunun için miydi ya? Şununla rahat görüşmek için miydi?
Sarıp durma kıza. Arda'yı ben işe aldım. Senem de az önce öğrendi.
Öyle mi? Yenge kuş ben oradan salak gibi mi görünüyorum? Ha? Yer miyim sence bu numarayı?
İster ye ister yeme Zafer. Ben işe aldım diyorum. Bana da mı karışacaksın? Bana bak. Arda bundan sonra benim himayem altında. Onun kılına zarar gelirse karşında beni bulursun. Bu bahaneyle Senem'i hırpalarsan çok daha kötü şeyler olur Zafer Kuş. Şimdi defol git buradan.
Oo. Öyle mi? Üç birliği. Kadın dayanışması. Çok güzel. Çok takdir ettim, bravo. Oldu o zaman. Hanımlar.
Ya yengecim sen ne yapıyorsun? Sen neden karışıyorsun? Arda'yı işe almak nedir ya?
Senemciğim bana güven. Sen hiçbir şey anlatmasan da ben her şeyi anlıyorum. Ben senin yanındayım.
Hı, al canım.
Teşekkür ederim.
Sibel'in sert manevrasına ne diyorsun peki?
Ya bilmiyorum ki. Ya ben sevindim aslında Sibel Hanım'ın kalmasına. Sence Erhan Bey de biliyor mudur gitmediğini?
Sevacığım sen de gerçekten bazen saf oluyorsun. Parçaları birleştirsene. Neden ikisi de sırra kadem bastı bugün?
Sen birliktelerdir falan diyorsun yani.
Günaydın.
Olabilir.
Tabii ki.
Aa, bensiz kaçamak ha, aşk olsun. Beni de aranıza alın da biraz dedikodu yapalım.
İşte bu ya. Bize bunlarla gel.
Seval bir şey soracağım. Ee, Timur Bey artık hep bizimle mi çalışacak?
Yani öyle görünüyor. Sonuçta Yazabel'e ortak oldu artık.
Hadi iyisin. Seninki Türkiye'de kalıcı.
Aa, nereden benimki oluyor canım? Yani ben meraktan <laughs> sordum.
Aşık olmadan önce söylenen son sözler.
Hansel daha neler, dün bir bugün iki.
Canım aşk gün saymıyor ki. Birden bir bakıyorsun, ha aşıksın.
Gerçi o duyguyu da hiç hatırlamıyorum. Yani yolda görsem tanımam.
O sana hatırlatır kendini, merak etme. Feleğin şaşar. Benim bu zamana kadar aşk kokusunu alıp da ıskaladığım hiç olmadı. Rahat ol, o iş bende.
Sen ne diyorsun Seval?
Yani bilmiyorum ki. Aslında olmaması için hiçbir sebep yok gerçekten. Olabilir yani.
Diyorsunuz.
Evet.
E o zaman Bekar Begüm ikinci sezon çok yakında. <laughs> Hayırlısı değil.
Geç canım sen.
Sağ ol yenge. Ya yengeciğim ben taksiyle giderdim.
Ay amma naz yaptın sen de Senem. Hem Şükran anneye söz verdim seni de alıp yemeğe gideceğim diye. Zaten baban işlerden uzak kaldığından beri kendine organik tarıma vermiş. Annen delirmek üzere. Bir an önce yardımına koşmamız lazım. Ee, Ardacığım köşke doğru gideceğiz.
Tabii.
Aa ben telefonumu unutmuşum ya. Hemen geliyorum. Tamam.
Tamam.
İyi misin?
E işte. Sen?
Bildiğin gibi.
Bildiğim bir şey yok ki Senem. Mutlu musun o adamla? Gerçek bir evliliğiniz mi var?
Ben taksiyle gitsem iyi olacak. Arda açar mısın şu kapıyı? Bak rica ediyorum açar mısın?
Sandığımdan kolay oldu bu. Begüm sen gerçekten harika bir kadınsın. <laughs> Bir taksi çağırır mısınız lütfen?
Başladık yine.
Bir şeye başladığım yok Senem. Konuşacağız. Sakin ol bir.
Tamam, konuşalım. Neyin peşindesin sen Arda? Hı? Çalışacak başka iş bulamadın mı?
Senem, olay iş falan değil, anlamıyor musun sen? Sırf seni görebilmek için burada çalışıyorum ya şoför olarak. Baksana ne kadar çaresizim.
Bence sen kendini acı çektirmekten zevk alıyorsun Arda. Başka kız mı yok? Git hayatını yaşa. Olmayacak bizden, anlıyor musun? Olmayacak.
Öyle mi Senem? Son kararın mı? Gerçekten bunu mu istiyorsun?
Daha kaç kere söyleyeceğim? Bu.
Tamam. Peki vazgeçiyorum senden. Bundan sonra ben de kendi hayatıma bakacağım. Sizi evinize götüreyim. Senem Hanım.
Evet, siz haklı çıktınız babacığım. Ben baştan hata yapmışım. Benim en başından o pis taksiciyi hapse tıktırmam gerekirdi.
Tamam oğlum, tamam. Sen iyisi mi bu beş para etmez çocukla uğraşmayı bırak. Karını mutlu etmeye bak. E Senem aptal bir kız değil sonuçta. Sen onu mutlu edersen taksici maksici umurunda olmaz.
Tabii tabii babacığım, ben zaten bunun için uğraşıyorum. Ama Senem Hanım kıymet bilmiyor ki. Ablasını da arkasına almış. Bunun bir çatlak yengesi var. Onun da korumasını almış.
Tamam oğlum, tamam. Ben müdahale edeceğim. Tahir Bey'i ararım. Bir yemeğe gideriz ailece. Onlar da sizin evliliğinizi iyiden iyiye ciddiye almaya başlarlar artık.
Çok iyi olur babacığım.
Hadi bakalım. Canını sıkma. İşlerine yoğunlaş. Ben çıkıyorum.
Ay Zafer'cim geç kaldım işe, kusura bakma.
Sinsi kuşum, mesai bitti ya. Sen neredesin?
Başıma neler geldi bir bilsen.
Ha, Allah Allah. Ne oldu acaba? Hayırdır?
Şu Şükran denen kadınla görüştük. Otelden kovdu beni biliyor musun? Bir de Tahir bana bir kredi kartını vermişti. Onu da bloke ettirmiş hanımefendi. Yani anlayacağın benim böyle biraz nakde ihtiyacım var.
Allah Allah. E, muhasebeye git, hemen yardımcı olsunlar, avans versinler. yirmi bin lira yeter mi?
Ne?
yirmi bin lira diyorum, yeter mi?
Bilmem sence yeter mi? Bir sıfır eksik söylüyorsun herhalde. Evim yok diyorum. Ev falan bulacağım, taşınacağım. Şöyle yapalım biz. Şimdilik onu üç yüz elli bin lira yapalım.
üç yüz elli bin.
Hı.
<laughs> Ay sinsi kuşum. Sen beni Tahir Koraslan zannettin galiba. Ha? Sence bende e, para yedirecek göz var mı? Nasıl yapsak ya? Nasıl yapsak sen acaba? İstifanı mı versen? Ha? Ya da daha güzeli şöyle yapalım, ben seni kovayım. Mesela. Tatlı tatlı yolları ayırmış oluruz ha? Bal kuşum.
Senin bugün bir şeylere sinirin mi bozuk Zafer'cim? Çünkü sen normalde böyle kırmazsın beni.
Esin'cim ben artık evli barklı bir adamım. E benim biricik karım da Senem Koraslan. Kim? O da Tahir Koraslan'ın kızı. E haliyle bizim seninle görünmemiz hiç yakışık almıyor ki. Değil mi? Ee, anlatabiliyor muyum güzel kuşum? O yüzden biz ne yapalım? Olaysız ayrılalım. Hadi. Hadi güzelim. Hadi.
Sen de bütün kapıları kapatıyorsun yüzüme yani.
E çıkmadın ki. Çıksan belki kapatacağım da. Tabii tabii. Hı hı. üç yüz elli binmiş.
Gel. Allah Allah. Ne işin var lan senin burada?
Aşk olsun babacığım, içeri almayacak mısın beni? Sen herkesin babası değil misin? Bu oğlunu dışarıda mı bırakacaksın?
Hadi yürü git hadi. Hadi. Ya çık git evimden, elimden bir kaza çıkmadan.
Yok, önce konuşacağız.
Ne konuşacağım lan ben seninle? Ha ne? Arda bir şey mi yaptı yoksa?
Babacığım senin oğlunun varlığı zarar zaten. Ekstra bir şey yapmasına gerek yok ki. Durduğu yerde oksijen israfı.
Ulan oğlumun adını ağzına alma var ya, senin ağzını burnunu kırarım ha.
Ya babacığım bir dur, zaten ben senin oğlunu konuşmaya gelmedim ki buraya.
Ne konuşacaksın o zaman?
Ya sen geçen gün şirkete geldin ya. Estin gürledin hani. Ben öyle babayım, yok ben böyle babayım falan dedin. Evet. E ben de merak ettim, bir bakayım dedim bu Burhan Baba nasıl bir babaymış acaba diye. E biraz araştırdım. Eyvah eyvah babacığım, senin kızın senin oğlandan daha betermiş ya.
Bak kızımın adını ağzına alma. Allah yarattı demem seni burada var ya.
Sakin ol babacığım. Yani tamam ben ağzıma almayayım ama şimdi senin kız da yani evli adamı ayartmalar, hamile kalıp bu çocuk başkasından demeler. Maşallah vallahi her evladın birbirinden renkli. Sen bayağı iyi çocuk yetiştirmişsin ya ha babacığım. Helal.
Çık ulan evimden. Çık. Çık evimden.
Ya tamam çıkacağım, patlama zaten ya. Sana bu kadarı yeter bence. Hadi kal sağlıcakla. Evlatlarını da muhakkak öp benim için. Tamam mı babacığım? Hadi. Sen zahmet etme, kapıyı ben kapatırım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.